Efendim abla.
Bu sobaya nasıl bu şekilde başladığımızı size anlatayım. Yıllar önce Azerbaycan Bakü'ye gezmeye gittim. Yani ne yapabilirim diye, yani iş konusunda iş. Orada bir kafeteryaya girdiğimde, geniş bir kafeteryaya girdiğimde bu sobayı gördüm. Yani bu sobayı gördüm. Yani kafamca dedim gayet de güzel orayı ısıtmış dedim. Ya bizim Türkiye'de böyle bir şey yok. Yani ben de bunu yapabilir miyim diye orada bir inceleme yaptım. Bu sobayı üreten oradaki firmaları dolaştım. Ustalarıyla hemfikir aldım. Geldim sonra Türkiye'ye işte bunu kendi kafamca tasarladım, çizdim, yaptım ve şu an gerçekten sosyal medyaya ben bunu işini verdiğimde siparişlere yetişemiyorum. Günde maksimum 3 tane yapabiliyoruz. Yanımda bir yardımcı elemanım var. Onunla beraber günde 3 tane ve şu an gerçekten siparişlere yetişemiyoruz. Yurt dışına gönderdik. Tabii ki yoğun bir talep olduğu için yurt dışından onlara yetişemiyoruz. Bunları Türkiye, Ege bölgesi yoğun talep var. Ama Düzce, Bolu oralarda göndermişliğimiz oldu. Bu sobanın içine yakıt olarak pelet dediğimiz talaşın sıkıştırılmış hali Bunları bu hazneye koyup, haznemizin kapasitesi 15 kilodur. Poşetlerimizin ağırlığı 15 kilo, zaten bir poşet alıyor burası. Bir saatte yarım kilo pelet tükenir. Bir saatte de 1 kilo fındık kabuğu yakar. Gerçekten verimli, evet verimli, ekonomik mi ekonomik. Duman yok. Nasıl yok? Şimdi burası şu an sobamız yanmakta. Ben burayı kaldırayım, burayı kaldırayım, buradan duman çıkmaz. Sadece yakarken çok az bir şey duman çıktıktan sonra dumanı kendi içinde hava sirkülasyonuyla beraber köşeye vurdurup cehennem odası dediğimiz yerde duman gazını yakar. Duman gazını yaktığı için de hem yakıta fazla binmiyor hem de zehirlenme riski hiç yok. Çünkü niye? Yakıt sırf orman ürünü olduğu için karbon monoksit gazı çıkmaz ve zehirlenme olayı, ölümler yaşanmaz bu sobada.
Kaç metrekare ısıtıyor?
120 metrekare alanı rahatlıkla ısıtıyor.